Hadi bakalım kim nasıl inecek?
<laughs> Baba beni al.
<laughs>
Anne. Burası biraz yokuş.
İnebilecek miyiz?
Ben inerim ya.
Bence yuvarlanırsın tatlım. Yavaş. Yavaş. Bir şey soracağım. Beyaz spor ayakkabılarımız burası için pek uygun olmadı. Ne dersin?
Ay.
Yavaş. Hayır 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 hayır. O otları tanımıyoruz. O otları tanımıyoruz. Hop. Hayır, daha kuru bir yer yok muydu? <laughs> Evet, şimdi onlara yetişelim bakalım. Birazcık alışkın olmadığımız ortamlar. Geldik mi nehir kıyısına?
Evet geldik ama yol çok çamur.
Evet.